Sonunda kalp yakar yazıyorlar.
Ben gördüm, maçta izledim onu. Gerçekten harika.
Evet.
Hedefin var. Senin bir kendine ait bir hedefin var ama e, işlerinle alakalı bazı sıkıntılar yaşayacaksın. O kötü enerji vurmuş. En, bak kötü enerjiye inanan bir insansın sen. Önün birazcık kesilecek ama tekrardan açılacak. Önümüzdeki altı vakit içinde diyor. Tabii ki Allah, Allah.
Önüm kesildi zaten, ameliyat oldum yirmi gün önce. Çok ciddiyim. Sile, genital sile oldum.
Ben sana söyleyeyim. Sana söyleyeyim.
Vallahi gerçek söylüyorum abi. Medium kardeşim, şerefli, namuslu adam. Sedat Peker olacaksın dese bana altı gün işte.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bak sana bir şey tek kelime söyleyeyim. Bak tek kelime söyleyeceğim sana.
Küfür edip kapatma sakın. <laughs> Tek kelime söylüyorum, amına koyayım deme sakın.
Hayır kapat.
Ha.
Yok.
Kardeşim öyle devam edersen bizim yayın kapanır.
Ben öyle, ben öyle bir insan değilim. Ben hiçbir zaman da saygısızlık yapmadım. Öz, Özgüzen beni tanıyor. Ee,
Tamam kanka.
bir kadın senin önünü kapatmış.
K- kapattı.
Büyü yapmış sana.
Anladın mı? Ee, bir de bazı konular olacak. Bir şeyler olacak. Dikkat et kendine.
Nasıl yani?
O bugün oluyordu da son anda yırttı.
Şey mi? Yaralı saldırı mı? Saldırı falan mı?
Saldırı değil. Ee, seni e, bazı konularla alakalı suçlamaya çalışacak. Bak iyi dinle. Anladın mı?
Ka- kız mı?
Evet.
Hamileyim diye çıkacak karşına.
Kız beni suçlayacak mı?
Yani suçlamaya çalışacak. Aslında e, öyle bir şey yok ama var da ama e, bunun üstüne koyacak da koyacak. Bak koyacak da koyacak yani üstüne.
Yapıyor zaten. Sen yakından takip ediyor gibi anlatıyorsun. Hakikaten biliyor ya.
Bir de e, sana son bir kez daha söylüyorum.
Yeter artık ne olur.
Bir şey söyleyeceğim. Sadece bir şey söyleyeceğim. E, bağırsaklarına dikkat et.
Nasıl yani?
Ben beni tanımıyorsun ama ben e, öyle bir zaman gelecek ki bana ulaşacaksın, merak etme.
Lama falan mı diyor?
Hayır, ne demek istedin? İshal falan mı?
Yani şey şey demek istiyorum. Bağırsaklarında
Ulaşmak istersen bana söyle ben.
Bağırsaklarınla alakalı sıkıntı.
Hayır bir dakika, bağırsaklarım ne alaka?
Hayır, bağırsaklarında problem yaşayıp ve seni kurtaracak o.
İshalle alakalı bir şey mi? Ne demek istedin oğlum?
Anladın mı?
Ocak ayında biri bana kız çocuğun olacak dedi.
Zincirde beş koymuşlar.
Şu an hamileyim.
Son
Ben
<laughs>
yüklememişler.
hamile kalamam şu an. Bir şey söyleyeceğim.
Zincirde beş
Nasıl ol?
Dur ben bak e, Özgizem'e dedim ben hamile kalacaksın dedim.
Yine devam edelim. Devam
Hamile kalacaksın bana inanmadı.
Yani
O, o dememiş. <laughs> O sen dememişsin.
Ne zaman ne zaman dedi?
hayır, o da demiş olabilir. O da bana baktı. Ama şey, kadın demişti ya bana.
Videoları videoları kayıtlı bende hala.
yedi numaraya bir bak ya.
Sor.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Bak, tamam, sor bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Arkadaki kişi soru sorabilir. E, sen sormak istiyorsan e, her zaman saygım sonsuzdur sen. Bak seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Başka sormak istediğin soru var mı?
Sen mi ben mi?
Bana mı diyorsun?
Seni de seviyorum. Hepinizi seviyorum. O ayrı bir şey.
Tamam ben yedi dedim.
Bir dakika, bağırsak olayını bana bir, bir açıklasana üstü kapalı.
yedi yedi.
Bağırsaklarına dikkat et. Bağırsak iltihabı falan kapabilir.
Ne demek istiyorsun? Hastalık geçireceğim gibi bir şey mi?
Abi bir sıkıntı parça aldıracaksın. Analize göndereceksin. İnşallah olumlu şeyler alırsın.
Beni korkutmaya başladı.
Ha tamam.
Kafa karıştı şu an.
Hasta diyor bana yani. Tamam, teşekkür ederim.
Tamam yedi numara dedim. yedi numaraya bakalım.
Hayırlısı olsun inşallah. Evet. Al sen devam et abi. Ayaküstü böyle moral bozucu bir yayın olur mu ya?
Ama güzel şeyler de söyledi.
Başkan yedi numaraya bakıyoruz mu?
Güzel bir şey söylemedi. Ne dedi? Ya bağırsak ya da karı iftira edecek sana dedi. Bu nasıl medyumluk ya?
Ama kendine dikkat edersin işte.
Bir para yağmuru atayım da güzel bir şey. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, seni e, medyumluk böyle hani bir şeylere nokta atışı değil. Medyumlukla alakalı ne biliyor musun? Her bir ünlünün arkasında bir medyum vardır biliyorsun. Bak ben hala da benim şeylerim e, Edirne Alara Kafe'de benim e, resimlerim vardır benim.
Millete yazıyorlar şu an. Ela.
Bu ipleri
Anladın mı? O yüzden ben seni sadece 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 seni uyarıyorum, uyarıyorum yani yanlış anlama ama seni çok seviyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Kardeşim çok sağ ol.
Çok seviyorum, o ayrı bir şey.
Ben de seni sevdim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ben şaka yapıyorum ya. Çok teşekkür ederim vallahi. Sağ olasın. Ona bak şimdi ne diyeceksin bakalım.
Kardeşim yemeğini yer misin?
Tamam hadi. Söylüyorum.